Netflix kütüphanesinde kaybolduğumuz, izleyecek diziler bulamadığımız şu günlerde daha önce yaptığım gibi tamamı Netflix'te bulunan az bilinen beş Netflix dizisiyle karşınızdayım. Dilerseniz lafı hiç uzatmadan ilk diziye geçelim. Netflix'in Almanya orijinali olarak görücüye çıkan Dogs of Berlin'de Türk kökenli Alman yıldız futbolcu Orkan Erdem, Türkiye-Almanya arasında oynanacak milli maç öncesinde skandal bir şekilde öldürülür. Tüm Avrupa'yı kasıp kavuran bu skandal olayın başına ise bir Alman, bir Türk kökenli olmak üzere iki polis şefi görevlendirilir. Birbirinden çok farklı bu iki polis şefi Orkan Erdem cinayetinin iç yüzünü araştırmaya başlar. İkili hem kendi insani zayıflıklarıyla hem de kanunun aslında hangi tarafta olduğu ile yüzleşmek zorunda kalacakları dizide çarpıcı hikaye bir dedektiflik öyküsünden ziyade Berlin'in arka sokaklarına odaklanarak ilginç bir olay örgüsüyle anlatılıyor. Her biri ortalama birer saatten oluşan on bölümlük yapımda özellikle birçok farklı kökenden insanın yaşadığı Berlin'in kozmopolit ve kaotik yapısını seyretmek için bile bakabilirsiniz bence. Kovboy filmleri, Vahşi Batı gibi temaları seviyorsanız bu dizi önerisi sizler için. bin sekiz yüz seksenli yıllarda Batı Amerika'da geçen Godless, Roy Goode isimli etrafa korku saçan tehlikeli bir haydut ile onu yakalamaya çalışan eski ortağı Frank Griffin'in hikayesini anlatmakta. Alışagelmiş kovboy filmlerinden ziyade Vahşi Batı'ya farklı bir bakış sunan yapım, dönemin acımasızlığını kurulan atmosfer sayesinde gerçekçi bir şekilde ekrana yansıtıyor. Godless biraz ağır tempoya sahip olsa da dram ve gerilim unsurlarını oldukça dengeli bir şekilde harmanlamakta. Ayrıca döneme uygun seçilen kostümleri harika sinematografisiyle adeta bin sekiz yüzler Amerika'sına zaman yolculuğu yapmışsınız gibi hissedeceksiniz. yedi bölümden oluşan bu miniseri size uzun bir film izliyormuş gibi keyifli bir deneyim sunacak. Bir Belçika yapımı olan Tabula Rasa, hafıza sorunları yaşayan bir kadının hikayesini konu edinmekte. Dizinin hikayesiyle alakalı daha fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü ne söylersem spoiler olacak. Psikolojik gerilim türüyle karşımıza çıkan dizi, korku ve gizem türlerinin de birlikte harmanlandığı, merak uyandıran ve şaşırtan hikayesiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Ayrıca prodüksiyon kalitesi ve rejisi diziye sınıf atlatan bir başka detay. Ortalama birer saatlik dokuz bölümden oluşan Tabula Rasa, ters köşelerle dolu bir dizi arıyorsanız gitmeniz gereken adres. Düşünün ki bir klonlama programına katılıyorsunuz ve her şey ters gidiyor. Artık sizin yerinize geçmiş, sizin hayatınızı yaşayan, sizin daha iyi bir versiyonunuz olduğu iddia edilen bir klonunuz var. Absürt ama korkutucu bir senaryo, öyle değil mi? Living with Yourself dizisi de bu korkutucu senaryo kısmını bir kenara bırakarak bu konuyu absürt ve komik bir şekilde anlatmayı tercih ediyor. Ant-Man'den tanıdığımız Paul Rudd'un başrolünde yer aldığı yapım, orijinal ama bir o kadar da abes konusuyla sıkmadan izleyebileceğiniz eğlenceli bir dizi. Ortalama otuzar dakikalık sekiz bölüm ile karşımıza çıkan Living with Yourself, çıtır çerez dizi arıyorsanız kaçırmamanız gereken bir yapım.
Top Boy iki bin on bir iki bin on üç yıllarında yayınlanan fakat bütçe sorunları yüzünden ekranlara veda eden bir İngiliz dizisiydi. iki bin on dokuz yılında ünlü rapçi Drake'in yapımcılığını üstlenmesiyle dizinin haklarını Netflix satın aldı ve dizi ekranlara geri döndü. Doğu Londra'da suç bölgesi olarak bilinen bir mahallede uyuşturucu ticareti yapan bir grup gencin hayatını konu edinen Top Boy, gerçekçi bir çete hikayesi anlatmasının yanında aynı zamanda gençlik kaygılarının toplumsal ve kitlesel açıdan yarattığı sorunlara da değinmekte. Dizi, uyuşturucu ticaretinin getirdiği riskleri ve cehaletin etkilerini gözler önüne sermekten de geri durmuyor. Ayrıca etkileyici müziklerinden de bahsetmeden olmaz. Eylül ayında final sezonu ile veda edecek yapım, Netflix kütüphanesinde iki farklı yapım olarak sunulmakta. Bu yüzden diziyi izleyecekseniz önce Top Boy Summer House isimli diziyle başlarsanız daha iyi olacaktır. Umarım bahsettiğim diziler ilginizi çekmiştir. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Sizler de kıyıda köşede kalmış dizi önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.